Herkese merhabalar. Tarot öğreniyorum. 6. derste tekrar beraberiz. 11. kartı en son işlemiştik. Şimdi de Adalet kartından sonra 12. Kartımız asılan adamdan biraz bahsedeceğiz. Sayı değeri 12, gezegeni Neptün. Ruhsal ve psişik aydınlanma olan Neptün gezegenini simgeliyor. Transa girmiş bir asılan adam görüyorsunuz şu anda kartın üstünde. Fantazi, hayal gücü, görsel sanatlarla ilişkisi bu tarz bir şey ifade ediyor. İdealist, duyarlı ve psişiktirler bu karta sahip olanlar. Kendini ifade etme isteği, günlük kaygı ve endişeleri askıya alma zamanını işaret eder. Bakış açısını değiştirmeyi ya da olaydan kendini geri çekmeyi simgeler. Çünkü bazen sağına soluna gelen karta göre bir olay vardır ve olaydan kendinizi geri çekmenizi ifade ediyor olabilir. Bu açılım esnasında yanına sağına soluna gelen kartlarla tekrar değerlendirilmesi gerekiyor. Ama genel anlamıyla bir bakış açısını değerlendirme ve bir aydınlanma aslında. Çünkü gördüğünüz gibi simgede bir ters asılmış adam ama arkasında bir güneş var, bir aydınlanmadan bahsediyoruz. 12. evi temsil ediyor ve su elementi. Belirsizlik ve kurban bilinci de var aslında bu kartta. İlahi kaynakla bağlantıya geçmeyi ifade eder. Yani çok sıkışmış olduğunuz bir dönemde artık ilahi bağlantıyı kurmanız gerektiğini biraz o kurban bilincinden, o belirsizlik bilincinden, kurban olma bilincinden çıkmamız gerektiğini de ifade ediyor olabilir. Ölüm kartı sayı değeri 13 ve Akrep burcunu ifade eder. Bir dönüşüm kartıdır. Hani ölüm kartı geldiğinde lütfen korkmayın çünkü çok ciddi bir dönüşümden bahsediyoruz. Burada küllerinden doğmayı anlatıyor çünkü. Bir döngü biter, yeni bir döngü başlar. Akrep burcu da astrolojide biliyorsunuz biraz böyle hayatta kalmak, o mücadele gücünü ifade eder. 8, 13 ölüm kartı da aslında bize bunu ifade ediyor. Üreme organlarını da temsil eder. Eğer sağlıkla ilgili bir açılım yaptıysanız üreme organlarından bahsediyor olabilir. 8. evi temsil eder. Survivor evi dediğimiz astrolojideki 8. ev, krizler evi. Öfke enerjisi de vardır bu kartta aslında. Siyah rengi çok fazlaca görüyorsunuz kartın üzerindeki simgelerden. Bu kişinin yani kişilerin doğum tarihlerini toplayıp sadeleştirdiğimizde eğer 12'ye ve 6 ifade 12 ve altında sayılar çıkıyorsa bu kart onları da ifade ediyor olabilir. Ciddi dönüşümler yaşatan bir kart olacaktır. Çünkü hayatlarında ciddi dönüşümler yaşadıklarını ifade eder. Ya da kişi çok dünyalık olabilir. 12 ve üstü kişilik sayısına ihtiyacı vardır bu kişilerin. Bu yüzden eril dişil dengelemesinde yapılması gerekiyor.
Dediğim gibi bir dönüşüm, bir atın üstünde aslında bir zafer kazanmış edasıyla bir var. Fakat önünü kesen de bir kişi var. Burada sarı rengi görüyorsunuz. Hani iletişimle ona bir şeyler anlatmaya çalışan, iletişim kurmaya çalışan biri var. Fakat kişi çok da bunun farkında değil, görmek istemiyor ve artık dönüşmeye hazır olduğunu, bu krizi aşmaya hazır olduğunu, kafasında da bakın kırmızı bir şey var şurada. Hani bir harekete geçtiğini artık ifade ediyor. Atın üstünde. At ilerleme durumunda adım atmış artık, bir hareket geçiyor ve burada bir güneş görüyorsunuz. Yine bir aydınlanma söz konusu. Kartları dediğim gibi ezberden çok simgesel olarak baktığınızda ve aklınıza öyle yerleştirdiğinizde yorumlaması çok daha kolay olacaktır. Denge kartı sayı değeri 14, Yay burcunu ifade ediyor. İlahi bilinç, yüksek öğretim, çünkü yay yüksek öğretimle çok alakalı, yurt dışı ilişkilerle çok alakalı, uzun yolları da temsil ediyor. Dolayısıyla bu kart da onları ifade ediyor. 9. evi simgeler çünkü. Yayın dengeli ve iyimser tarafına denk gelir aslında. Ateş elementidir. Kalça ve uyluk kemiklerini simgeler sağlıkla ilgili bir açılımda. Kanatlarının kırmızı olması tabii ki <clears throat> burada hızlı bir haber ifade ediyor. Bir hareket enerjisi var. Sarı renkleri de görüyorsunuz ve kırmızı yoğunlukta. Bu bir hızla gelecek haberi simgeliyor olabilir. Müjdeli haber vardır burada. Dengede olmak vardır. Ruhla beden dengede olmalıdır. Değişimi kucaklamayı da anlatır aslında. Çünkü yayın o optimist yapısı vardır. Hani daha böyle pozitif yaklaşırlar olaylara yay yoğunluğu olan kişiler. O yüzden bu kartta da o optimistliği görebiliyoruz. Tabii ki bir şeyleri dengeye getirmek, bir yerden bir yere aktarmak. Çünkü duygular var orada aynı zamanda. Kupa duyguları ifade eder. Duyguları birbirine aktarmak, orada bir denge sağlamakla alakalı bize bir bilgi veriyor olabilir. <clears throat> Şeytan kartı sayı değeri 15 ve Oğlak burcunu ifade eder. Maddi dünyanın tabii ki baştan çıkarıcılığını ve sınavlarını çok iyi bilir bu karta sahip olanlar. Oğlak her zaman başarı odaklıdır ve başarıya giden yolda da zoru seçer aslında. Çünkü keçi gibi tırmanır oğlaklar biliyorsunuz. Karanlık taraf gizli kalmış, bilinmeyen yönleri ne anlatır aslında. Şehvet, oburluk, açgözlülük, öfke, kıskançlık gibi, yani çok da sevmediğimiz bazı huylarımızı ifade ediyor olabilir. Bunları temsil eder. Gösterişe kapılmayı, maddeselliğe kapılmayı da anlatabilir. Kariyer ve toplum önündeki durumu anlatan 10. evin yönetimindedir. Toprak elementidir. Diz, kaval kemiği ve ayak bileklerini aslında simgeler. Kendi otoritesini kurmak için kurnaz ve kötü yola başvuran kişileri de aslında ifade ediyor.
Görünenin ardında görünmeyeni ifade eder. Arzuların tetiklenmesidir. 15 sayısı esaretten kurtulmayı da anlatır aslında bize. Çünkü Kabala'da 1 artı 5 eşittir 6, yani 666 şeytanın ismidir. 6 aşıklar kartıdır ve birbirine çok benzerler. Aşıklar ve şeytan kartını böyle yüz yüze gelecek şekilde yastığınızın altına koyup aşka dair, kendinize dair atalardan aktarılan negatiflerin görünür olmasını ve şifalanmasını niyet ederek bir çalışma yapabilirsiniz. Biraz rüyalarınız karışabilir ama rüyalarınızda bununla ilgili bazı bilgiler de gelebilir size. Tarot kartları ritüel yapmak güzel sonuçlar veriyor. <coughs> Ama bu kart çıktığı zaman tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Aşıklar kartıyla da benzer özelliklere sahip. Yıkılan kule sayı değeri 16. Bir de yaşamın döngüleri var kartlarda farkındaysanız. Mesela 16 yaş böyle ergenlik yaşıdır ya, bir şeyler yıkılır, hayatımızda yeni bir şeyler başlar. Onu da ifade ediyor. Bir hareket enerjisi var çünkü Mars yönetiminde. Dolayısıyla yıkılan kale çıktığında öldük, bittik, yandık gibi bir ifade yok aslında. Biraz saldırganlık ve öz savunmayı temsil eder tabii ki. Bir saldırı vardır üzerinize, bir şey yapılıyordur, bir saldırı vardır, sizinle uğraşanlar vardır. Bu kart çıktığında bunu ifade ediyor olabilir. Kule 4 elementinde saldırıda olduğunu gösterir. Aniden gelen enerji ve öfke patlamalarında ifade eder. Gerilim, kudret ve dürtüleri ifade eder. Dürtüsel hareketleri ifade eder. Değişim yapmanın aslında zamanı gelmiştir artık. Yıkımı ve yıkımın yeni inşa alanları açacağını gösterir bize. Çünkü bir şey yıktığımız zaman yerine yenisini yapmak için çoğu zaman yıkarız. Bu da artık eskiyi yıkıp tekrar yeni bir enerjiyle tekrar harekete geçmemizi anlatır. Çünkü ateş elementi ve Mars simgesinin, Mars'ın yönetiminde bir kart. Ateşli hastalıklar kan dolaşımı erkek cinsel organlarında temsil eder ve birinci evin yönetimindedir. <coughs> Burada ilahiden bir ceza da vardır aslında. Hiçbir zaman sahip olduklarınıza güvenmeyin diye de uyarır bu kart. Kişinin rahatını bozan şeylerin olabileceğini de işaret eder. Dediğim gibi sağına ve soluna gelen kartlarla. Çünkü tarot hiçbir zaman tek bir kartla yorum yapılmaz. Mutlaka bir olay örgüsü kurmanız lazım ve bunun için en az 3 kartla açılım yapıyor olmanız lazım. Öncesinde ne olmuş, şu an durum ne ve sonrasında olabilitesi yüksek olan konuları bize verir. Değer yargılarının yıkılmasını da tabii ki anlatır. 1 artı 6, yani sayıları topladığımızda 7 rakamına ulaşırız. 7 boyut, 7. kattan gelen haber anlamı da taşır. Biraz uyarı kartıdır. Yani bu kart geldiğinde konuyla alakalı bize bir uyarı yapılıyor olabilir.
Yıldız kartı sayı değeri 17 ve Kova burcunun yönetiminde toplumsal bilinç ve ileri düşünceyi temsil eder. Çünkü Kova toplumsal bir burçtur. Fedakar, öngörülü, devrimci ve daha iyi bir gelecek hayali kuran kişiyi temsil eder. <coughs> 11. evin yönetimindedir. Kalbini takip et mesajı verir. Yani duygularına güven, kalbini takip et, kalbin ne diyorsa onu iyi analiz et der. Hava grubudur. Bacak, baldır ve ayak bileklerini aynı zamanda temsil eder. Aklın ve aydınlığın da habercisidir. 17 kişilik kartı olanların duygularını anlatabilme cesareti göstermesi gerekiyor. Çünkü sayı değerleri 8 yapıyor ve 8 sayısı sonsuzluğu biliyorsunuz ki işaret eder. Bu yüzden bu aydınlığın habercisi ve sonsuz bir döngü içerisinde, o aydınlık içerisinde kalabilmek, bunlar önemli. Ve kartın simgesine de bakarsanız zaten bir kadın figürü var. Hem suya hem toprağa su döktüğünü görüyorsunuz. Burada bir dengeleme de tabii ki söz konusu. Bir de geceyi ifade eden bir kart. O yüzden hani bilinçaltı konularını da aslında bize gösteriyor. Ay kartımız var. Sayı değeri 18 ve Balık burcu yönetiminde. Tabii ki sezgiseldir. Ay, Balık burcu dediğimiz zaman ve ay varsa konu içerisinde sezgilerimizle hareket ettiğimizi ifade eder. Biraz hayalperest, sanatçı ruhu ve yaratıcıdır. Kurban bilincinde olabilir. Çünkü bilinç altında temsil ediyor. Bilinmezliklerle dolu birini de simgeliyor olabilir bu kart. Su grubudur. Suları hareket ettiren ayın gücünü ifade ediyor. Çünkü biliyorsunuz ay gelgit olaylarına neden oluyor. Bizim vücudumuz da %75'i suyla kaplı olduğu için tabii ki ayın döngüleri bizim vücudumuzdaki suyu da hareketlendiriyor. Bu yüzden dolunay ve yeni ay zamanlarında ya da balzamik ay zamanlarında vücudumuzda da fiziksel bir takım farklılıkları görebiliyoruz. O yüzden güçlü bir karttır bu. Şimdi güneşin içinde bir ay var görüyorsunuz kartta. Karanlık ve aydınlık aslında iç içe. Ay mutsuz bir yüz simgesindedir. Bu da kurban bilincini aslında temsil ediyor. 12. evi yönetiyor ve ayakları ifade eder. Balık burcu çünkü son burçtur. Koç kafayı balık ayakları ifade eder. Sayı değeri toplamı 9 ermiş kartına denk geliyor. 18 kişilik sayısına sahip olanlar içinde ermiş barındırırlar aslında. Hislerinden çok emindirler. Duygu durumlarına dikkat etmeleri gerekir. Çünkü içsel olarak onu çok iyi hissederler. Kurnazlık ve saflığa eşit mesafede olmaları gerekiyor. Çünkü kurnaz olmaya da ihtiyacımız var, saflığa da ihtiyacımız var. Ama biri birinden baskın çıkarsa o zaman dengeler bozuluyor. Bu yüzden ikisine de aynı mesafede durması gerekiyor. Ay tabii tepkisel davranışlarımızı da veriyor. Ruhla madde arasındaki dengede dengeye alman gerektiğini de anlatan bir kart. Belirsizlik var, tavsiye veren bir karttır. Yin Yang sembolü taşımak olumlu sonuçlar getirecektir eğer kişilik kartınız 18 ise.
Bu yin yang sembolünü taşımak size o dengeleme durumunu biraz daha aktif hale getirecektir. Bir de ay kartı anneyle de çok alakalı olduğu için annenizden aktarılan bilinçaltı kayıtlarınızı da ifade ediyor olabilir. Belki annenizden aktarılan değer yargılarınızla ilgili bir sorun vardır ya da alma verme dengesiyle ilgili bir probleminiz vardır. Burada bunu dengelemeniz gerektiğini de bize anlatıyor olabilir. Ve güneş sayı değeri 19. Simgesi tabii ki güneş. Yeniden doğuş, kendine güvenen, irade gücü olan, istek ve dürtüler anlatan bir kart. Güçlü bir erkek figürünü de temsil eder ve ateş elementidir. Tabii sayı değerinin toplamı 10, yani kader çarkını ifade eder. Yaratım gücüne inanmayı anlatır. Çünkü kendi gücünüze inanmanız gerekiyor. Şimdi sarı hem iletişimle alakalı, tabii güneşin rengi aynı zamanda solar plexusun rengidir. Solar plexus iletişimle alakalı bir çakra olduğu için burada ciddi bir iletişimden bahsediyoruz ve yaratım gücünden bahsediyoruz. Çünkü solar çakra aynı zamanda sakralla beraber yaratımı da anlatır bize. Karanlığın yok olması, aydınlığa uzanan bir zaman dilimine artık yaklaşıldığını ifade ediyor. Bazen egosal bir kişiliği de verir. Çünkü güneş egolarla alakalıdır. Bu egonun dengesiz olması tabii ki önemli. Bir de farkındaysanız eğer şurada ayçiçekleri var. Bunların güneşe dönüyor olması gerekirken kişiye dönmüş. Yani artık sizin yolunuz açılmaya başlamış. Güneşten aldığı ışığı size yansıtmaya başlıyor. Önünüzü açmaya başlayacak bir sürece girdiğinizi ifade ediyor olabilir. Ve mahkeme kartı sayı değeri 20, Plüton'un yönetiminde meydan okumayı, güç savaşını ve direnmeyi anlatır bizlere. Evrim ve kaçınılmaz bir değişim vardır. Çünkü mezarlarından sanki sura üfleyen bir melek var orada ve mezarlarından çıkan insanları görüyorsunuz. 8. evin yönetiminde ateş elementi ve karmik dersleri ifade eder. Bu arada karma dediğimiz zaman aklınıza lütfen geçmiş yaşamlar gelmesin. Karma eylemlerimizdir. Ne ekersek onu biçeriz. Yani iyi ektiysek iyi mahsul alırız. İşte bakmadıysak ekinimize, o tohuma iyi bakmadıysak kötü mahsul alırız. Bu yüzden karma aslında eylemlerimizdir. Hani burada geçmiş yaşamdan bahsetmiyor. Diğer kartlara göre aslında anlam ifade eder. Hepsi öyle. Yani yanına, sağına, soluna açılan kartlara göre ifade edecektir. Ama ilahi adalet harekete geçmiştir artık. Uyanışı da simgeler tabii ki. Döngüler değişirken her şeyin hesabının görüldüğünü anlatır. Orada artık bir muhakeme var. Bir şeyleri mahkeme ediyorsunuz ve bir sonuca bağlıyorsunuz.
20 sayısının toplamı da 2'dir. Azize kartına karşılık gelir. İlahi adaleti, iyi ve kötü hesaplaşmaları simgeler. Ölüm ya da ödül ya da ceza zamanı gelmiştir. Dediğim gibi ne ekersek onu biçeceğiz. İyi mahsul almak için tabii ki o tohuma çok iyi bakmış olmamız gerekiyor. Eğer bakmadıysak sonuçları da kötü olacaktır. Hani bu ödül ve ceza zamanının bize geldiğini anlatıyor. Dünya kartına geldiğimiz zaman sayı değeri 21. Satürn yönetiminde evrendeki olasılıkları gösterir bize. Çünkü 4 element de vardır bu kartta. Mantıklı insanların kendi limitlerinin farkında olduğunu ve buna göre akıllı seçimler yaptığını ifade eder. Ayakların yere sağlam basması demektir aslında. 10. evi yönetir. Kemik ve deriyi temsil eder. Toprak elementidir. Kartın gezegeni Satürn 29 yılda bir döngüsünü tamamlar astrolojide ve hayatımızda önemli değişimlere neden olur. Aslında 4 element de var dediğim gibi bu kartta. Kendinden yeniden doğmayı, ruhsal gelişiminin tamamlanması, başarıyla biten bir dönemi anlatır. Çünkü burada elinde işte meşaleleri olan kendinden emin bir kadın figürü var. Güçlü hayvan figürleri var. Bir insan, bir kartal, işte aslan, hani güçlü hayvan figürleriyle etrafı çevrilmiş ve kişi yine yeşil bir halkanın içerisinde. Yeşil zaten hem Satürn'ün rengi hem bolluk ve bereketle alakalı. O yüzden artık bir başarı döneminin geldiğini bize anlatıyor. Sayı değeri 2 ile artının toplamından oluşan 3, yani gelişimini tamamlamış, her şey tamamlanmış ve dinlenme sürecine artık geçildiğini bize ifade ediyor arkadaşlar. Ruh eşinin blokajlarını, hani ruh eşi ve blokajların kaldırılmasıyla ilgili bir ritüel var. İmparator ve imparatoriçe kartlarını yüz yüze koyup yastık altına koyabilirsiniz. Aşkla ilgili blokajlarınızın işte görünür olup şifalanmasına niyet edebilirsiniz. Bunlar böyle küçük küçük şeyler, ritüeller. Ritüel demek zaten bir şeyi tekrar etmek anlamına geliyor. O yüzden hani bu kartlara böyle çok ilahi anlam lütfen yüklemeyin. Onlar birer kart, aslında bilinçaltı okuma kartı. Yani 3 vakte kadar sevgilini arayacak kartları değildir aslında tarot kartları. Çok iyi bilinçaltı okuma kartlarıdır ya da olayla ilgili sizin bilincinizde ne olduğunu bize anlatan kartlardır. Kendi enerjimizle çekeriz çünkü. O yüzden hani çok ne sarkaca ne tarot kartına çok ilahi anlamlar lütfen yüklemeyin. Onlar bize yol gösterici bir takım materyaller olarak bakın. Çünkü anlam yüklediğimiz zaman konu çok başka yerlere gidiyor. Her şeyi realist bir bakış açısıyla bakmak fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Ana arkanaları bitirdik. Saraylı kartlarıyla devam edeceğiz. Bayram yaklaşıyor. Şimdiden bayramınız kutlu olsun diyorum. Ramazan bayramımız. Bayramdan sonra tekrar beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın.